Ah, robot, şimdi neler yaptın böyle?
Ben yapmadım ki efendim.
Sen yapmadıysan kim yaptı?
Pijabol.
O da
Nedir?
Üstünde çalıştığın bu muydu? Şahane.
Gelin şuna bir bakalım hadi.
Vay canına.
Vay. Tıpkı merkezimiz gibi.
Ha? Süper kertenkele gücü. Güçlerim geri geldi. Evet.
Hadi. Romeo'yu devre dışı bırakalım.
Bir şeyi unutuyorsunuz pija haşereler. Laboratuvarım da ayrıca güçlendi. Süper laboratuvar rüzgarı.
Sen de bir şeyi unutuyorsun Romeo. Bizim de yeni... Ee, ona ne diyorsun? Pija arabamız var. Kahraman olma zamanı.
Kaygan yılanlar. Bu özel bir pijabot tutucusu mu yoksa? Ee? Aa! Ha, size söylemiştim. Bu laboratuvar artık süper güçlü bir şey. Hey, o benim özel gücüm. Hey! Neler oluyor robot?
Bu mini botun yeni zımbırtısı efendim.
Aa! Aa!
Uzaklaşıyor.
Pija arabası mega hızı.
Geliyor efendim.
Ha? Ee? Buna pişman olacaksınız pijamaskeliler.